Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte C programlamada pointer kavramını öğreneceğiz. Öncelikle C programlamadaki bu pointer kavramı öğrenicilerce zorlanılan, anlamakta güçlük çekilen bir konu. Ama bizim C programlamaya girişte yaptığımız bu kullanıcıdan değer alma ve bu kullanıcıdan aldığımız değeri ekrana bastırma işlemini bir de adres mantığıyla anlamaya çalışırsak pointer kavramına girişte biraz bakış açımız değişmiş olacak. Şimdi başlayalım bakalım. Şimdi burada arkadaşlar kodu görüyorsunuz ve burada da kodun şematik olarak çalışma prensibini görüyorsunuz. Şimdi biz kodda ne yazmışız? Bir tane number bir isminde, yani num bir isminde int veri tipine sahip bir değişken tanımlamışız, değil mi? Burada da zaten sticker'da yazdım hepsini. Daha sonra printf ile ekrana enter a number value, bir sayı değeri girin yazmışım. Daha sonra bu scanf ile yüzde d virgül ampersand number one'la arkadaşlar e, number bir değişkeninin adresine ben değerimi atamıyor işlemini yapmışım. Tamam mı? Bakın burada da yazdım onu zaten. Daha sonra arkadaşlar printf ile tekrardan your number value yüzde d ve number bir değerini arkadaşlar, değişkenin değerini buraya atamasını yaptık ve bu sayede programımız kullanıcıdan al bir sayı aldı ve bu kullanıcıdan aldığı sayıyı tekrar ekrana yazdırdı. Şimdi gelelim bir de biz bu işlemi şematize edelim dedik ve böyle bir şematize etme işlemi yaptık. Şimdi öncelikle ne dedik biz? Bir int veri tipine sahip number bir değerine number bir isminde bir değişken tanımladık. Variable değişken. Daha sonra bu tanımladıktan sonra direkt işletim sistemi, kullandığınız işletim sistemi sizin hafızanızda bu RAM oluyor işte. RAM'inizde bir adres tanımlıyor bu değişken için. Bu da bilmem on bininci on bin olsun mesela adres değeri on bin.
Ve bu şekilde adresi tanımlamış olduk RAM'de. Daha sonra biz scanf ile arkadaşlar bir input alma işlemi gerçekleştirdik. Ama bunu nereye yaptık? Direkt olarak değişkene yapmadık arkadaşlar. Değişkenin değerini direkt olarak atayamazsınız. Bunu ancak dolaylı olarak, yani adrese, bakın arkadaşlar, adrese atama yaptık. Adresten değişkene atama yapmış olduk arkadaşlar. Yoksa direkt olarak adrese şey değişkene değer ataması yapamıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde input'umuzu adres değerine atadık ve mesela biz iki atadık, tamam mı? Ve artık adreste adresin değeri iki oldu arkadaşlar. Adresin tuttuğu değer iki oldu arkadaşlar. Pardon. Adresin tuttuğu değer iki oldu. Daha sonra biz output çıktı işlemi almak için artık adresi kullanmamıza gerek kalmıyor. Doğrudan arkadaşlar, doğrudan artık biz değişkene erişebiliyoruz çıktı alırken, ama girdi işleminde, input işleminde direkt doğrudan e, değişkene erişemiyoruz arkadaşlar. Adresine erişip daha sonra e, değişkene erişebiliyoruz. Ama çıktı işleminde doğrudan değişkene erişebiliyoruz ve bu sayede arkadaşlar number bir değişkenini biz artık e, ekranımıza bastırmış oluyoruz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur, anlamışsınızdır. Ee, eğer yararlı olduğunu düşünüyorsunuz, like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer e, yararlanmadıysanız nerede zorlandığınızı bana yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Ben şu anda bunu öğrenme aşamasındayım. Zorlandığım için bir kolaylık olsun diye böyle bir şey buldum. Umarım doğrudur. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler.